Değerli izleyicilerimiz, şimdi telefonla yayınımıza çok değerli bir isim katılıyor. Doktor Sayın Reşat BAHAT. Sayın BAHAT, OHSAD yani Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği Başkanı. Saygılar Sayın BAHAT. Alo.
İyi yayınlar diliyorum Gülgûn Hanım.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Tabii çok acı bir tablo, bölgede yaşananlar, deprem, içimiz yanıyor. Siz birebir gördünüz oradaki tabloyu, gidip incelediniz. Bundan sonrasını sizden dinlemek istiyoruz. Özellikle sağlık konusunda istenen her şey yapılabiliyor mu? Eksikler var mı? Bölgede tablo nasıl? Buyurun Sayın BAHAT.
Evet, maalesef ya halkımızın başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun öncelikle.
Sağ olun.
Tabii çok büyük bir felaket, mükemmel yönetilmesi çok zor.
Çok.
Eleştirmenin kolay ama yönetmenin çok zor olduğu bir tablo. Tabii giderek, yani gidip gördüğümde maalesef izlediklerimizden daha farklı bir durum olduğunu görme şanssızlığım da oldu. Belki şansım da oldu. Çok üzücüydü gerçekten. Ama mesela ben ya da arkadaşlarım hiçbirimiz bir şehrin tümüyle yıkılmış olduğu senaryosunu hiç tartışmamıştık. Yani hiç düşünmemiştik. Hatay öyle bir durumdaydı.
Evet.
Hemen bir tane, iki tane özel hastane dışında hizmet verebilecek bir hastanesi dahi adeta yoktu. Çünkü oradaki kamu hastanesinde de ciddi bir hasar vardı. Havalimanında ciddi bir hasar vardı. Tabii daha sonrasında ciddi bir refleks oldu. Yani hükümetin, devletin ciddi katkıları oldu. Vatandaşın 2000'den fazla, yani halkın gönderdiği, devletin gönderdiği tırları gördüm. Tabii gördüğüm fedakarlıklar da vardı. 300 kişinin gittiği bir gönüllü sağlıkçıların uçağıyla gittim. Yani Türk Hava Yolları ve Pegasus inanılmaz şeyler yapmıştı ama tabii felaket çok büyüktü. Başka şehirlerde, 10 tane şehirde yaşandığında anlatılır gibi değil tablo. Ama bize bir sürü şey öğretmesi lazım.
Evet.
Yani bundan bir sürü ders çıkarttık. Sayın Sağlık Bakanımızla olan dostluğumdan dolayı kendisine ve ekibine anlatma şansım da oldu. Ayrıca tabii ki Sağlık Bakanlığı'nın ekipleri de çok ciddi bir şekilde konuyla ilgileniyorlardı. Biz felaketin ilk gününden itibaren Sağlık Bakanlığı bize Türkiye'deki özel hastanelere yataklarınızın %20'sini, yoğun bakım yataklarınızın da %40'ını en az felaketzedelere ayıracaksınız. Olayın boyutu henüz tahmin edilemez diye talimat verdi. Buna göre hazırlıklar yaptık. Gelen uçakla gelen hastaların hepsini kabul ettik.
Türkiye'nin sağlık altyapısı güçlü olduğu için o bölgede hizmet veremese bile yakındaki Adana Şehir Hastanesi, Mersin Şehir Hastanesi çok ciddi şey gördü, ihtiyaç gördü. Çok soğuktu, şanssız bir zamandı.
Evet.
Yani ben Hatay'da -2 çok alışılır bulmadım. Gittiğimde -2 dereceydi. Yani inşallah bundan sonra yaraları sararız. Bu bize çok şey öğretir. Yani İstanbul depremiyle ya da olası depremle ilgili güzel binalar yapmayı öğretir. Bilmiyorum tabii. Buradan da çıkmamız lazım. Bu depresyondan da çıkmamız lazım halk olarak.
Evet. Evet. Çünkü yani kimi arasam, kime bir merhaba desem, psikolojim bozuk diyen insanlarla karşılaşıyoruz ki onlar buralarda yaşayanlar. Yani depremi yaşamamış olanlar. Bir de bölgedeki insanımızın halini düşününce insan aklına sığdıramıyor. Yani o yaşananların, gözlerinin önünde yitip giden canların ardından o acı içinde kalan analar, babalar, evlatlar nasıl sarılacak ruhlardaki yara bilemiyorum Sayın Bahat.
Tabii bu çok zor. Bunda kamu kuruluşları, siyaset olmak üzere hepimize çok büyük bir yük düşüyor, görev düşüyor tabii.
Evet.
O bölgenin tek başına kendinin sarabileceği yara değil. Yaranın geri kalan kısmı bundan sonrasında. Çünkü eğer insanları o bölgelerde yaşadıkları, çocukluklarının geçtiği işlerinin, aşklarının olduğu yerlere tekrar sağlıklı binalara bir an önce gönderemezsek anıları da yok olacak. Bundan sonrası çok daha zor. Bundan sonrası çok daha iyi planlanması gerekiyor. Orada tabii Hatay gibi, Kahramanmaraş gibi, ya Adıyaman gibi çok tarihsel şehirlerimiz var. Diğer tabii Antep'i, Diyarbakır'ı, Urfa'yı, hepsini, Adana'yı, Osmaniye'yi saymam lazım ama bu üç ilde ciddi sıkıntı var.
Tabii.
Bunları bir an önce, yani önce çadırlarla, sonra işte konteyner evlerle, konteyner hastanelerle, işte sahra hastaneleriyle şehirlerini yaşanabilir hale getirmemiz lazım. Bir de bazı şehirlerin, özellikle Maraş'ın tekstilde çok büyük bir katkısı olan şehirdir.
Evet.
Yani onun bizim tekstilimizi, her şeyimizi çok olumsuz etkileyecek uzun vadede. Eminim siyaset bütün bunları düşünüyordur. Asıl tabii ki kaybettiğimiz canlara, asıl engelli olarak yaşamak zorunda kalacak halkımıza çok üzülüyorum.
Evet.
Onlara Allah'tan rahmet ve kalanlara da sabır diliyorum, sağlıklar diliyorum.
Evet.
Bunu hiçbir ülke tek başına aşamaz. Bunda hepimizin çok ciddi katkı, bir vatandaş olarak katkı sağlamamız lazım. İki, bir şekilde Ülkemizi yönetenlerin ne şekilde olursa olsun yanında olmamız gerekiyor. Plansızlığın çok büyük şeyi olur, karşılığı olur burada.
Tabii, tabii, maalesef, maalesef. Sayın Bahat, size saygılar sunuyoruz bir hekim gözüyle ve bir insan olarak o tabloyu bize yorumladınız. Türkiye'nin başı sağ olsun. Teşekkür ediyoruz size.
Sağ olun.
Sağ olun.
Başımız sağ olsun. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun.